Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç defa canlı yayın denemesinde bulundum. İkisini de bitirdiğimi düşündüm. İlkinde ekran geçişi olmamış, ikincisinde ses çıkışında ve bunların ikisi de O B S Studio'dan kaynaklıydı. Üçüncüsü de O B S Studio'dan kaynaklıydı. İlk ikisinde bayağı videoyu bitirdikten sonra fark ettim. İnşallah YouTube bana sıkıntı yapmaz bununla alakalı. Ee, üçüncü videoda da kendisi yayını koparmış O B S Studio. Ama bunların asıl kaynak sebebi O B S Studio değil arkadaşlar. Benim internetle alakalı problemim. Yani upload hızım, TürkSat kullanıyorum ben. Başka bir e, servis sağlayıcı da gelmiyor. Buradan e, yani ne kadar seslenirsem bir tarafımı da yırtsam fark etmez. Herhangi bir şekilde bu TürkSat benim mağduriyetimi e, şey yapmıyor. Yani gidermiyor. O yüzden kendilerine de hakkımı helal etmiyorum. üç saattir e, hafta sonu video çekmeye çalışıyorum. Microsoft yani Windows e, güncelleme çektikten sonra O B S arasındaki bağ koptu ama sonuncu videoda her şeyi düzenledikten sonra ilk iki videoda da bağlantı problemleri yaşamama rağmen hani ben artık şey oldum böyle <laughs> bir gerilmeye başladım iyice. Kusura bakmayın. Ne yapacağız? Bugün altı tane hisseden bahsedeceğiz. Bu hisseler nedir arkadaşlar? Uzatmadan geçip videoyu kısa bir şekilde bir finallemem gerekiyor. Bu hisseler e, para çıkışı olan, yüklü para çıkışı olan hisseler. Ama öncesinde de Borsa İstanbul'u aslında kısaca bahsetmek istiyorum hazır kamera bendeyken. E, Borsa İstanbul'da şöyle bir durum var arkadaşlar. E, üç, iki bin üç yüz seviyesine kadar gerileme ihtimali var. E, birçok fenomen de, portföy sahipleri de bunları söylüyor. Yüksek portföy, yani portföy e, yöneten firmalar da öyle söyleyeyim. iki bin üç yüze kadar bir e, analiz tarafında bir beklentileri var aşağı doğru inmesi sonrasında alım fırsatının oluşabileceğini söylüyorlar ama iki bin üç yüz seviyesi için e, yani iki bin üç yüze de gelmeyebilir. iki bin üç yüz sekiz, iki bin üç yüz on, iki bin üç yüz elliden belki dönebilir. iki bin üç yüz elli tarafında da ciddi bir destek noktası var aslında. E, bu kısımları geçtikten sonra şu anda e, önümüzdeki hafta ciddi bir izleyiş e, vakıf olacak. Hadi bayram önüydü, bayram sorun sonrasıydı, bilmem neydi falan filan. Şimdi gerçekten e, oturmuş bir durumda izlemeye devam edeceğiz. Borsa İstanbul endeksi. Endeks içinde e, hisselerden hani altı tane e, ciddi hissenin üzerinden para çıkışı gerçekleşmiş. Bunları inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi arkadaşlar hızlıca Kardemir, Karabük Demir Çelik Sanayi. Şimdi bu hisse için iki saatlikten önce ben bir günlüğe geçeyim arkadaşlar. Hızlıca bu hisseye bir bakalım. Hisse günlükte yüz günlük E M A'ya yaklaşmış durumda arkadaşlar. yüz günlük E M A'ya yaklaşır ve akabinde de altına doğru inerse olumsuz senaryoda on üç yirmi dokuza kadar geri çekilme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. E, trend çizgisinin üstünde kalmasını beklerim. Trend çizgisini, şu trend çizgisini çektik. Trend çizgisinin üstünde kalmasını beklerim. Kalmazsa yüz günlük E M A boynunu büker iki yüz günlüğe doğru yaklaşmak isterse fiyatlama aşağı doğru başlar arkadaşlar. Kötü senaryo bizim için ciddi sıkıntılı senaryo başlar. O yüzden teyitleri almakta fayda var. Ha, uzun vadeli yatırım için Kardemir Demir Çelik e, önerilen bir hisse mi? Gayet de tabii önerilen bir hisse. Fakat mal her zaman alınırken kazanılır. Teyit vermesi e, gerekmektedir. Bütün hisselerin temeli ne kadar iyi olursa olsun alım noktaları çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden bu tarz hisselerde e, yapılması gereken, beklenilmesi gereken noktalar e, yüz günlük E M A, trend çizgileri ve işte altındaki destek noktalarının, e, ciddi destek noktalarının üzerinde verdikleri teyitler olabilir. Şimdi iki saatliğe geçelim arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Zil bildirimlerini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Araya böyle arada giriyorum. Kusura bakmayın bir önceki yayın için ya Murat falan e, izleyen arkadaşlar vardı. E, onları görmüştüm. Çok çok özür dilerim gerçekten. Bayağı bir sıkıntılı bir süreç oldu. Ben de gerçekten moralim bozuldu yani. Neyse. iki saatlikte bakıyorum yüz günlük E M A iki yüz günlük E M A'yı kesmeye niyetlenmiş. Fiyatlanması niyetlenmiş. Bence aşağı doğru iner arkadaşlar. Olumlu senaryo içinde on dört yirmi bir üstündeki kapanış on dört altmış beş, on dört doksan iki, on beş on iki, on beş elli sekiz şeklinde ilerleyecektir. E, Aselsan'a geliyoruz arkadaşlar. Aselsan. Aselsan'da da ciddi bir para çıkışı olmuş. iki saatlik tarafını değil de günlüğe bir hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Günlük tarafında iki tane kanalımız vardı bizim. Bu iki kanal içerisinde de arkadaşlar e, kırmaması gereken yerleri söylemiştik. Kırdı, aşağı doğru indi. Şimdi yüz günlükle iki yüz günlüğün arasında böyle bir zigzag çizme durumu söz konusu olabilir. Bu arada M A C D indikatöründe e, sat pozisyonunda günlükte. Ya ben bunu bu indikatörü değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Önerdiğiniz indikatör varsa iki saatlik, özellikle iki saatlikte kullanılan e, güzel teyitler, güzel noktalar veren e, indikatörünüz varsa bunu ben benimle paylaşmanızı ya yorumlarda paylaşmanızı isterim arkadaşlar. iki yüz günlük E M A ile alttaki trend çizgisi aslında dip dibe. Ee, belki iki yüz günlüğün biraz altına sarkıp yukarıya doğru çıkabilir. Üst kanalda kalmasını beklerim. Üst kanalda kalması aşağı kanalda olumsuz senaryo gerçekleşir ve sıkıntılı bir süreç başlar arkadaşlar. Ee, üst kanal için konuşayım arkadaşlar. Üst kanalda eğer trend çizgisinin üstünde kalırsa hatta ve hatta yirmi iki yirmi iki sıfır sekiz tarafından bir dönüş gelmiş. yirmi iki elli altının üstüne atmış. Ben yirmi iki yetmişin altına düşmesini beklemiyordum hiçbir zaman. Ama yirmi iki yetmişin altına düştükten sonra hızlıca yirmi iki sıfır sekizde bir geri dönüş gerçekleştirmiş.
E, ama yetmez. Burada bizim için önemli olan yirmi üç otuzun üstündeki kapanışlar arkadaşlar. E, bunu ne zaman verir? Burada yataya sarar. Yataydan sonra böyle bir çanak belki verebilir. Aşağı doğru düşmediğini düşünüyorum. Olumsuz senaryonun dibine kadar gerçekleşmediğini düşünüyorum. Olumlu senaryoyu biraz yatayda seyredip olumsuz imaj sergiledikten sonra yukarıya doğru verebilir. Endeksin e, rally yapmasıyla birlikte girişler gerçekleşir, tekrar çıkabilir. Ama üst tarafta şu trend çizgisine de dikkat etmekte fayda var. Söylüyorlar yirmi sekiz yirmi sekiz yirmi sekiz diyorlardı Aselsan için. E, gelme ihtimali var mı? Var ama teyitleri vermesi lazım. Olumlu senaryolar için söylüyorum. yirmi iki şey yirmi üç otuz dördün üstündeki kapanışlar yirmi dört doksan ve yirmi altı kırk seviyeleri. Olumsuz senaryoyu zaten söylüyoruz. yirmi iki sıfır sekizin altındaki, yani yirmi iki elli altının altında kapanış, yirmi iki sıfır sekizin altında kapanış, iki yüz günlük E M A'nın altında ve trend çizgisinin altında kapanış gelirse yirmi bir on sekiz elli dörde kadar da inebilir. Arada belki şuralarda yirmilerde falan S verebilir. yirmi sıfır altı ve on sekiz doksan dörtte on dokuzda bir S verebilir arkadaşlar. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Akbank. Şimdi Akbank'ta günlükte yüz günlük E M A'ya gelmiş. Ben döngüsel olduğunu söylüyorum. Her zaman bunu söylüyorum. Banka hisseleri döngüseldir arkadaşlar. Şurada giren arkadaş beş Haziran iki bin on ikide şurada teyit aldığında beş sıfır sekizden girmiş olan arkadaş eğer çıkmadıysa zamanında bugün hala sekiz lirayla yani yüzde altmış bir kar mı oluyor? Öyle bir şey galiba. yüzde altmış gibi bir, hadi yüzde yüz olsun fark etmez yani. on senede yüzde yüz kar bir milyonu iki milyon yapmış oluyorsun yani. Paran patatese bağlıyor. Ee, şimdi böyle olduğu zaman da arkadaşlar e, banka hisselerinde ne yapmak lazım? Döngüyü beklemek lazım. Döngüyü beklemek için de ha, arada vurkaçlar yapılabilir mi? Vurkaçlar yapılabilir. Ondan bahsediyoruz zaten. Şurada bak şu gap'ler var ya, hepsinde görürsünüz yani hemen hemen şu yükseliş, şu tarz yükseliş yapan hisselerin alayında şu gap'i görürsünüz düşür, düşerken. Bunu birçok kez söyledik yani. Bu arada temel analiz videolarını, şey temel analiz ee, yazılarımı paylaştığım binsclub nokta blogspot nokta com var. Girip bakabilirsiniz. Aselsan, Ereğli, Erbos, Trabzon Liman vesaire onlar da var. Neyse. E, şimdi buradan bir teyit almış, yukarı doğru çıkmış gibi duruyor da sekiz on dokuzun üstündeki kapanışlar yeşil mumlar gelmediği sürece arkadaşlar aşağı doğru devam e, etme gerçekleşecek. Bence aşağı doğru da inecek. yüz günlük E M A boynunu bükecek, fiyatlanmaya başlayacak. Sonrasında da bir düşen trend oluşur düşüncesindeyim. Bu sağ tarafta görmüş olduğunuz aşağı doğru yedi altmış altı, altı seksen yedi, altı kırk sekiz, beş doksan ikiye kadar gerilebilir. beş doksan ikiye kadar gelirse zaten beş doksan bir, beş doksan iki seviyesine gelirse de e, ne kadar, ne zaman gelir bilmiyorum. Belki bir sene sonra gelir.
E, oralar alım noktalarıdır. Burada zaten şu gap'i burada pat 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 almış, sonra da bırakmış. Para çıkışının olduğu bariz belli arkadaşlar. Ben uzak durun derim. Muhtemelen Yapı Kredi için de aynı şeyi söyleyeceğim. Ereğli'ye geliyorum arkadaşlar. Eregl. Eregl Demir Çelik Fabrikaları. Abi yüz günlük E M A'ya saplamış. Yani direkt hiç acımamış. Burada şöyle söyleyeyim size. Trend çizgisine yaklaşma durumu söz konusu. Trend çizgisinin üstündeki kapanışlar benim için olumlu e, durumdur. Yani bu da Aselsan gibi, Kardemir gibi böyle yataya doğru inip e, olumsuz bir senaryo e, şey sunup, yani bir olumsuz, adını siz söyleyin, görüntü sunup sonrasında yükselebilir bir durumda olabilir arkadaşlar. Bir alt kanal da oluşabilir ama ben o kadar karamsar bakmıyorum. Ee, diyorum ki şu anda otuz bir sıfır iki otuz doksanın altında kapanmadığı için üzerindeki, yani otuz doksan sekize kadar düşmüş. Ee, otuz doksanın üzerindeki kapanışlar arkadaşlar benim için e, yeşil mumlar halen daha yani aşağı doğru sarkmayacağının göstergesi olur. Ama e, olur da otuz doksanın altına düşerse burada otuz sıfır altı sıkıntılı bir nokta. O diren, o destek noktasının altını kırmamasını beklerim. otuz sıfır altının altını kırarsa başka şeyler konuşuyor oluruz arkadaşlar. E, burada trend çizgisi alım yapacak arkadaşlar için trend çizgisini yüz günlük E M A ve şu iki e, destek noktası arasındaki hareketlerini takip etmesini öneririm. E, olumlu senaryo içinde zaten otuz iki kırk sekizin üstündeki kapanışlar ve otuz beş otuz dörde doğru çıkışlardan bahsedebiliriz arkadaşlar. Şurada bak mesela alım yapamamışlar, alım baskısı oluşturamamışlar yani. Neyse, bugünlük de iki saatliğe bir bakalım hemen hızlıca. Evet, yani iki saatlikte de fiyatlanmış aslında. Aselsan'da gördüğümüz durum, Ereğli'de gör-, şey, Kardemir'de gördüğümüz durum gibi. Biraz daha yataya şöyle sarkıp sonrasında iki saatlikte tekrar yukarıya doğru çıkmak isteyebilir arkadaşlar. Günlüğü tekrar alıp e, Yapı Kredi'ye geçiyorum arkadaşlar. Y K B N K. Ee, aynı. Akbank'la görüşüm aynı arkadaşlar. Zaten günlükte baktığınız zaman şöyle, inşallah bugün gelirse bak. Yani döngüyü görüyor musun abi? Hep döngü var yani. Gene Akbank'taki döngü biraz daha yükseklerde. Ama mesela şuradan aldığını düşün. Şurada sattığını düşün. Kaç sene oluyor bu?
dört bin yetmiş dokuz gün diyor. Burası yirmi üç Mart iki bin dokuza denk geliyor. Yani iş günü sayıyor muhtemelen. iki bin dokuzdan bahsediyorsun. Buraya kadar iki bin dokuzdan on üç yılda dört kat artmış arkadaşlar. Verdiği temettüleri bilmem neleri hesaplasan yani bir esprisi var mı? Yok bence. O yüzden şurayı falan ölçmedim yani, öyle söyleyeyim yani. Hani şuralara falan getirmedim yani. Daha da düşük. yüzde dört yüz falan değildir belki de. Her neyse. Alım pozisyonu için uygun bir nokta değil arkadaşlar. yüz günlük E M A falan burada bizi şey yapmasın. Ee, böyle bir trend çizgisi falan çekilebilecek bir, bir durumda değil. Banka hissesi sonuçta. Tamam, yükselebilir. Zaten banka furyasında beş otuz yediyi görmüş. Yani beş otuz yedi, beş otuz sekiz, beş kırkı görmüş olsun hadi yani beş otuz dokuz. beş otuz sekizi görmüş elli iki haftada, öyle söyleyeyim yani. Burada yazıyor. Yani yukarıya doğru böyle bir çıkış söz konusu. Ben öngörmüyorum. Aşağı doğru artık e, dönüş döngüsü başlamış düşüncesindeyim arkadaşlar. Son hissemizde sise. Sise için şöyle bir kutu çekmiştim arkadaşlar. Buraya ya ben ben bunu çektiğimde Twitter'dan bir de e, YouTube'da falan arkadaşlar yorum yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam, şey de ya oha yani oraya kadar çekilir mi abi? Yani bak, hisse buradan buraya tırmandıysa bu kadar kısa süre içerisinde, buradan da buraya kadar indiyse, bu hisse buraya tekrar çıktıysa buralara kadar da gelebilir. Burayı neden işaretledim? sıfır altı yüz on sekiz Fibosu on dört on önemli. üç defa kıramamış abi yirmi yirmi dördü. Yani üç defa kıramamış ve hayal kurmak olur şu anda bunu kırmasını tekrar beklemek. Büyük inanç, büyük kumar olur yani, öyle söyleyeyim yani. Büyük inanç demeyeyim de büyük kumar olur yani. Çok büyük inanman lazım yani burada. Yani boşa inanman lazım. Kendin gibi çok insan bulman lazım. Ha, e, olmaz olmaz deme hiç diye bir laf var. Ama yani biraz da mantıksal bakmak lazım. Şimdi endeks yaylana yaylana aşağı iniyor. iki bin sekiz yüzlere, üç binlere falan yaldır yaldır gitse, üstünde kapanışlarla mesela yirmi yirmi dördü patlatsa ondan sonrasını kimse öngöremez. Ama şu anda iki tane teyit, e, trend çizgisi çekmişiz. Bir tanesi zaten şöyle bayağı bir aşağıda, bir tanesi hemen üstte. Önce bir yüz günlük E M A ile falan buluşmak isteyecektir. Hangi seviyede? on yedi seviyelerinde falan bir buluşmak isteyecektir. Belki buralardan teyit alırsa o zaman ayrıca konuşuruz. Ama teyit alamaz, kırarsa aşağı doğru yönü belli olur yani. Ne olur? Şu trend çizgisi olur. sıfır yedi yüz seksen altıdan belki desteğini alır. Yani yeni bir e, boyut kazanmış olur. Ama dediğim gibi ben şu an e, alım fırsatı olarak görmüyorum, takip etmiyorum. E, bu hisseden de ciddi bir çıkış olmuş. Belki de bu haftada çıkışının devam edeceği hisselerden biri olacaktır. Yani belki sonundan yakalamış. Bana sonundan yakalamış gibi geliyor. Şurada mesela iki gün yakalamış. Şurada bir doji vermiş ama şurada e, iki gün çıkışın üstüne, sağlam çıkışın üstüne bugün de mesela şey e, cuma günü de bir çıkış gerçekleşmiş. E, iki saatliğine bakalım arkadaşlar. iki saatlikte çıkış devam ediyor mu? Ben ediyor bak. Tak tak yapmış burada aşağı doğru e, durum devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. E, yüz günlük E M A'nın üzerinde, yani şu pay kadar eğer fırsat bulamaz, boynunu bükerse geçmiş olsun derim zaten. Ama üzerindeki kapanışlarla birlikte benim için olumlu senaryoda gerçekten inancı kuvvetlendiren, yani bunun hani e, ciddi anlamda yukarıya doğru haldır haldır tekrar gideceğini gösteren şey ciddi para girişleriyle birlikte, yabancı girişlerle birlikte aynı zamanda e, şey olmasını beklerim ben. Yukarıya doğru bir e, yirmi yirmi dördün üstündeki kapanışları beklerim. Bir de şöyle düşün abi. Şuradan şöyle bir, hani şuradan başlayan bir çanağın mesela şurada sonlandığını ya da şurada küçük bir fincan kulp oluşturduğunu düşün. Tekrar yukarı çıktığını düşün. Yani e, sise için ben söylüyorum şu an ben alım fırsatı öngörmüyorum. Temeli ne kadar iyi olursa olsun bir hissenin bizim malı doğru yerde doğru yerde almamız gerekiyor. O yüzden benim son olarak söyleyeceğim bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan önceki canlı yayınlar için e, teknik problemlerden çıkan, e, bu yani teknik problemlerden kaynaklı bu yayın yapamamaktan dolayı ve sizi e, bedava vaktinizi aldığım için özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince naçizane istişare yapmayı, bilinçlenmeyi, birbirimize e, birbirimizi bilinçlendirmeye çalışıyorum. Siz de yorumlar, yorumlarınızda bildiklerinizi paylaşırsanız hep birlikte istişare yapmış oluruz. Sonuçta burada sizin ya da benim ya da başkalarının tekil hamlesiyle e, para kazanılmıyor. Daha çok bilinçlenirsek birbirimize kazandırırız ve güven oyu oluştururuz ve hep birlikte kazanmaya da devam ederiz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda da en çok para girişi olan hisseleri analiz edeceğim. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşça kalın.